Herkese merhabalar, sevgiler, selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte 29 Temmuz-4 Ağustos haftasını inceleyeceğiz. Artık bu haftayla birlikte Ağustos ayına da giriş yapmış olacağız. 29 Temmuz Pazartesi günü Şiron artık resmen retrosuna başlayacak. Geri hareketiyle birlikte şifalanma etkileri de başlayacak. Geçmişte kaçırdığımız, yara aldığımız ve şifa beklediğimiz konularda tekrar yüzleşmeler yaşayacağız. Bu hafta içerisinde yine 2 Ağustos'ta Merkür gerilemek üzere duraklamaya geçecek. 4 Ağustos'ta da Aslan Burcu'nun 12 derecesinde bir yeni ay gerçekleşecek. Tüm bu göksel etkiler burcunuza nasıl yansıyacak, sizler üzerinde nasıl etkileri olacak, bunları tek tek detaylı bir şekilde paylaşmaya çalışacağım. Evet, bu hafta gerçekleşecek gezegen hareketliliğinin detaylarına hemen geçelim.
29 Temmuz'da da Şiron artık retroya başlayacak. Şiron yaralı şifacı dediğimiz etkilere sahip, yara aldığımız ama tabii ki bedenen değil, burada ruhen bir yara aldığımız, bir daha yaşamak istemeyeceğimiz kişi, konu, durum ne varsa bunları gösterir. Yaralandığımız, incindiğimiz ve buralardan artık şifalanma beklediğimiz durumları bir daha yaşamamak için, aynı hatalara düşmemek için dikkatli olduğumuz yerleri gösterir. Burada retro yapmasıyla birlikte nerelerde geçmişte hatalar yapıldı, nerelerde incindik, kimler kırdı, kimlerden incindik, nerelerde yara aldık, bunları göreceğiz. Belki önümüze tekrar çıkaracak bu retro döneminde. Buna değdi mi, değmedi mi? Belki de karşımızdaki kişi ilahi bir adaletle dersini aldı. Belki bunu göreceğiz ve şifalanacağız. Tabii ki karşımızdaki de incinsin istemeyiz ama bunu görerek bir nebze olsun belki yaramıza merhem olacak. Belki de özür dileyecek bu kişi karşımıza çıkıp, kişi diyorum, belki kişi, belki konular. Aynı şekilde iyi ki yapmamışım, iyi ki o konunun içine girmemişim, o dönemde yara aldım ama bakın şimdi daha mutluyum, iyi ki olmamış da diyebilirsiniz. Belki bunu göreceksiniz. Belki bu bir evlilik kararıydı, aldatıldınız nişanlıyken ve bitmesi gerektiği. Belki de ona üzüldünüz, içinizde yaraydı ama göreceğiniz olaylar, duyacağınız şeyler iyi ki olmamış da dedirtebilir. İşte geçmişe götürerek yara aldığımız konulardan retro ile birlikte şifalanma, bir nebze olsun bu konuların tedavisi, bu konuların farkındalığı için geçmişe götürecek. Belki önümüze fırsatlar, imkanlar, tekrar düzeltmek adına, şifalanmak adına imkanlar da çıkarabilecek sistem.
4 Ağustos'ta Aslan Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek 12 derecesinde ve siz sevgili balık burçları için 6. ev alanlarınızda olacak bu yeni ay. Yeni adımlar, yeni kapıları aralamak, yeni başlangıçlar yapmak, yeni olayları farkına varmak, görmek, ona göre davranmayı ifade eder. 6. evde gündelik yaşamınız değişebilir. Tamamen çizgisi, yaşam düzeni değişebilir. Başka bir şehre geçerek, yeni bir işe geçerek veya yeni bir çocuk sahibi olarak belki de yaşamınızdaki rutin, düzen de bir değişiklik olabilir. Yeni bir adım atmak, yeni bir işe başvurmak, iş yeri açmak, iş yerinde yeni bir sorumluluk almakla ilgili, ekip içinde lider olmak gibi etkiler getirebilir ya da kazançların değişmesiyle ilgili, ruhsal anlamda geçmişi kapatmakla ilgili, yüzleşmekle ilgili, yeni bir hizmet sektörüne girmekle ilgili bir adım attıracaktır. Yine lider, güçlü, öncü ve sözünüzü geçirebileceğiniz, yumruğu masaya vurabileceğiniz güzel etkiler getirecektir.
Evet, bu haftaki etkiler bu şekildeydi. Eğer videoyu beğendiyseniz ve kanalıma ve bana destek olmak isterseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirim işaretini açmayı unutmayın lütfen. Ayrıca danışmanlık almak ve doğum haritanızın analizini yaptırmak, hayatınız ile ilgili tüm detayları haritanız üzerinden öğrenmek ve doğru bir yol haritasıyla ilerlemek isterseniz bana ekrandaki telefon ile WhatsApp hattımdan veya Instagram'dan DM'den kolaylıkla ulaşıp bilgi alabilir, randevu oluşturabilirsiniz. Yeni videolarda tekrar görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın, hoşça kalın.